Türkiye'nin en önemli sulak alanlarından biri olan Samsun'daki Kızılırmak Deltası, geçen yıl olduğu gibi bu yılda eğrelti otu ile kaplandı. Kızıla bürünen delta fotoğraf tutkunlarının ve kano severlerin gözdesi haline geldi. Eğrelti otunun arasında kano yapanlar havadan görüntülendi. Kızıla bürünen Kızılırmak Deltası'na giden vatandaşlar çok güzel görüntüler oluştuğunu ve böyle bir manzara ile ilk defa karşılaştıklarını söyledi. Kano tutkunu Tayfun Çapraz, Samsun'da Kızılırmak Deltası kuş çeşitliliği açısından çok zengin bir yer. Buranın eşsiz bir doğası mevcut. Kızıla bürünen deltada anın tadını çıkardık. Yıllardır kano sporu ile ilgileniyorum. Diğer spor aktivitelerimiz de var. Samsun çeşitli spor aktivitelerinin yaşanacağı bir yer. Geçen sene Kızılırmak Deltası'nda papatyalar içinde bu anı yaşamıştım. Bu şekilde kaplanan deltada ilk defa bu anı yaşadım ve büyük mutluluk duyuyorum dedi.